Selamlar. Ben Samaipata'ya geldim. İkinci günüm burada. Bir gün dinlendim. Bugün de artık yapılacak şeyleri yapmak için yola çıkacağız. Size kaldığım yeri göstereyim. Kampinge geldim bir tane. Gelmeden bulmuştum ben burayı. Burada hostel fiyatları biraz diğer yerlere göre bir tık daha pahalı. O yüzden kampingte kalıyoruz. Martin'le beraber geldik buraya. Önceki videolardan Winnie ve maden videosundan görenler vardır. Böyle bir kampingdeyiz. Şurası mutfak kısmı. Güzel ya. Kocaman bir bahçe. Hostel de var. Şurada şeyler de var. İşte yatakhanesi de var. İsterseniz orada da kalabiliyorsunuz. Orası bir tık daha pahalı. Çok pahalı değil aslında da. Gerek yok yani. Burada çünkü yapmak istediğim şeyler var. Onları yaparken en azından bütçeyi dengelemek için çadır biraz daha uygun oluyor benim için. Çadıra 30 Bolivianos veriyorum günlük. İşte 2 kişilik odada kalmak isterseniz de 45 veriyorsunuz. Çok bir şey değil de dengelemek için gerekiyor. Yani kaldığımız yer bayağı güzel. Bakın karşıda kuşlar uçuyor. Çok doğal bir ortamdayız. Ya burası tamamen bu köy ufak bir köy. Tam böyle de doğal bir ortam içinde yani. Çıkarken zaten bugün gideceğimiz yere köy içinden geçerek gideceğiz. Köyü de gösteririm o yüzden. Burası bizim köy. Bayağı ufak. Şu arkası daha doğrusu. Çok fazla büyük bir yer değil burası. Böyle kafa dinlemelik bir yer tam. Biz de büyük bir şehirden sonra buraya gelmek iyi oldu. Şurası da bizim hostel camping El Jardín. Yanımda da Martin var. Hola Martin. <laughs>
Hola. Vamos al fuerte.
Fuerte. Fuerte'ye gidiyoruz. Burası oldukça önemli bir yapı. Burası için. Yani genelde buraya gelen insanlar tarafından ziyaret edilen bir yer. Biz de yürüyerek gideceğiz. Şey imkanı da var. Mototaksiler var. 20 Bolivianos'a götürüyor. 20 Bolivianos'u da geri getiriyorlar. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. 50-60 lira falan yapıyor. Çok pahalı değil aslında bakınca da. Biz yürümek istedik. 2 saatlik bir yürüyüş var. Hem yürüyüş yapalım. Zamanımız var çünkü burada diğer türlü çok vakit de geçmiyor. Yarım günümüzü alacak yürüsek de. O yüzden yürümeyi tercih ettik. Bakın şuradan göstereyim size. Gerçi ileride daha güzel yerlerde görürüz muhtemelen de. Yani etrafımız böyle yemyeşil. Tepelerle, dağlarla çevrili. Karadeniz'e çok benziyor burası. Öyle söyleyebilirim. Tropik kısmı da var. Bizim burada yapmak istediğimiz aslında bir tane daha tur var. O da işte bir tane National Park var burada. Oraya da gitmek istiyoruz. Yani biraz pahalıya geldi aslında. Biz dün ücret falan sorduk. 20 küsur dolarlara günübirlik gidiliyor. Çok güzel bir yer ama alternatif bulmaya çalıştık. Bulamadık maalesef. Muhtemelen turla gideceğiz gibi duruyor. Çünkü işte taksiyle gitmeye kalksanız 40 kilometre ileride git gel aynı paraya geliyor yani. Değmeyecek. O yüzden muhtemelen tur alacağız. Çünkü alternatif bir yol bulamadık açıkçası. Buraya kadar gelmişken de orayı görmek istiyorum. Buraya gelme nedenlerimden birisi o.
Parktı. Fotoğrafını falan görünce bayağı sevmiştim. Onu muhtemelen bir sonraki videoda izliyor olacaksınız. Bu videoda El Fuerte'ye gideceğiz. Oranın da önemine gittiğimiz yerde değiniyor olacağım. Orayı gösterirken şimdi konuşmanın çok anlamı yok. Biz şimdi 2 saat bir yürüyüş yapacağız. Yol üstünde yine değişik şeylere denk gelirsem onları gösteririm. Köyümüz böyle. Elektrik direklerinde falan hep şöyle garip garip şeyler var. Türlü anlayayım. Onu Arjantin'de bir yerde daha görmüştüm de. Burada bayağı var bakın karşıdakiler. Güzel ya. Kafa dinlemek için iyi yer de. Bolivya değişik ya. Sevdim ama Bolivya'yı. Güzel ülke. Allah yoldan çıktık artık araziye girdik. Mevsimi buradan götürüyor. Başka yollar da var da. Araba yolundan yürümek bayağı sıkıntılı Bolivya'da. O yüzden araziye daldık artık. Çok köpek var ya. Bizim bir arkadaşı ısırdılar. O yüzden bazen tırsıyorum. Kelebeğe baksanıza. Ya bu çıktığımız yol rota bizim bayağı dik çıkıyor. Normalde motorla gitseniz 11 kilometre, yürüyerek gidince 7 kilometre. Dik çıkıyor ama iyi. Bayağı hızlı geldik ya biz. 11'de başladık yürüyüşe. 1 saat 20 dakika gösteriyor şu an. Yarım saat yürümüşüz. Mevsimiye göre 1 saat 50 dakikada ulaşmamız gerekiyor totalde. Bakalım ne kadar sürecek. Ya hava da kapalı bugün. Nem var bir de. Böyle çıkarken bir bunaltıcı hava var. Oh. Baksanıza ağacın üstünde kaktüs çıkmış. Şu üst kısım kaktüs. Şurası da ağaç. Üstü kaktüs bildiğiniz. Çok değişik. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Üstüne kaynamış bildiğiniz ya. Normalde şu ağaçların aynısı. Değişik değişik şeyler var. Ya burada çok güzel, harika bir doğal ortam var. Farklı ormanlar bulunuyor. Tropik, yarı tropik falan. O yüzden bitki çeşitliliği, hayvan çeşitliliği falan çok fazla. O benim gitmek istediğim parkta mesela 900'den fazla farklı kuş çeşidi yaşıyor diye biliyorum. Çok değişik hayvanlar var. İşte gözlüklü ayıdır, tembel hayvandır falan filan. Tabii hepsine gitmek mümkün değil. Gitsek de hepsini görebilir miyiz onu da bilmiyorum ama gideceğimiz yerin manzarası hakikaten çok güzel. Dediğim gibi ona muhtemelen bir sonraki videoda gidiyor olacağız. Baksanıza. Değişik değişik bitkiler var. Çok nemli ya hava. Bizim bu bulunduğumuz yer 1600 metre civarında bizim geldiğimiz köy Samaipata. Samaipata Santa Cruz'a bağlı küçük bir köy. Benim ilk gittiğim yer Uyuni'ydi Bolivya'da. Pardon, Tupiza'ydı. Tupiza'dan sonra Uyuni'ye geçtim. Uyuni'den sonra Potosi'ye geçtim. Potosi 4000 metredeydi. Potosi'den Sucre'ye indim. 2600 metre. Sucre'den de Samaipata'ya geldim. Burası da 1600-1800 metre civarında. İrtifayı kaybettik bayağı ama nem biraz şey hissettiriyor ya. Kötü hissettiriyor. Buradan da muhtemelen Santa Cruz'a uğramadan Cochabamba'ya geçmek istiyorum. Bolivya 30 gün vize verdi bana. Şu an 13 gün falan oldu benim Bolivya'ya giriş yapalı. Gezdim, güzel gezdim ama süre yetmezse eğer vizeyi uzatmam gerekecek. Onunla migrasyona gidip yapıyoruz bildiğim kadarıyla. Son günlere doğru bakacağım yani süre yeterse eğer. Uğraşmayacağım uzatmakla. Yetmeyecek gibi olursa o zamanlar muhtemelen La Paz'da olurum. La Paz'da uzatırım diye tahmin ediyorum. En kötü artık bir ülkeye giriş çıkış yaparız Peru'ya da. Peru olur yani muhtemelen de. Migrasyona gitmek daha kolay herhalde. Onu göreceğiz. Bu mevsimi bizi özel bir araziye soktu valla. Kapı kilitliydi, yan tarafında boşluk vardı, oradan geçtik. Valla böyle bir şeyin içinden yürüyoruz. Doğa böyle yani, etrafımızdaki her yer yemyeşil, öyle söyleyeyim. Gideceğimiz yer de karşıda gözüküyor haritadan bakınca da bir şey göremedik biz. İlerliyoruz, yola devam. Az bir şey kaldı. Bir saat yürüdük. Şöyle zikzak yapa yapa yan tarafa geçiyoruz. En sonunda gideceğimiz yere varacağız. O karşıda gözüküyor da bakalım, buradan bir şey göremedik açıkçası. Ama güzel ya. İyi yürüyüş oldu bize. Uzun zamandır yürümüyorduk. Çadırda da kalmıyorduk. Çadırda kalmayalı bir 40 gün falan olmuştur herhalde. En son Bariloche'de kalmıştım. Ondan sonra hep hostel. Özlemişim. Yürüyüş yapmayı da özledim, kamp yapmayı da. Burası iyi oldu ya. Şehirlerde geze geze artık sıkılmıştım. Önümüzde güzel yerler, rotalar var. Bahçede şöyle malta eriğine denk geldik. Ufacık ama birer tane aldık böyle tadına bakmak için. Bayağı güzel, tatlı. ¿Quieres más?
Nada más, sí.
<laughs> Horken.
Gracias.
<laughs> Bakın. Şu yukarılarda da var. Güzel ya. Ben dedim küçük bu daha olmamış falan filan da tadına bakayım dedim. Olmuş yani, tatlı.
Bu biraz ekşi. Un poco ácido.
Me gusta mucho.
¿Eh? Eso es más bueno. Grande. Y más amarillo. Tropik ya burası bayağı. Baksanıza abi. Böyle bir bitki çeşitliliği yok yani, Amazon gibi. Biz araziden tekrar yola çıktık. Şimdi hala yine yoldan ilerliyoruz. Çok fazla yol kalmadı gibi gözüküyor ama bakalım. Maps.me daha az gösteriyor. Google'dan bakınca daha farklı gözüküyor da nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz tam. Haritada işaretlenmiş bir yer var ama bakalım hangisi çıkacak. Şöyle bir yere geldik. Yoldan yürüyerek devam ediyoruz. Baktım Maps.me'den de Google'dan da bir saat falan gözüküyor. Şeyi buldum ben. Giriş yeri nereden yapılıyor orayı buldum. Şurada bir yerim yakıyor. Oh. Burada kamping varmış ya içeride. Bir saat falan, muhtemelen bir 45 dakika falan daha yürüyeceğiz. Gördük aslında yukarıda mirador falan var. Güzel, doğanın içinde yürüyoruz da işte asfalt yoldan yürümek çok güzel olmuyor tabii. Neyse az kaldı artık, yapacak bir şey yok. Şurada bakın ağaçta bir tane kuş var da tavuk gibi ya kuş, bayağı büyük. Bakalım. Como chicken. Sí, hay dos. No, tres. 3 tane var. Bayağı büyük kuşlar ama kıpırdamıyorlar tabii. Çok güzel ya doğa var ya. Ağaçlar, bitkiler, hayvanlar, kelebekler, kuşlar. Çok farklı şeyler var. Otostop deneyeceğiz de araba geçmiyor ya. Başka yol var herhalde buraya gelen, bilmiyorum. Normalde buraya köyden işte mototaksiyle geliyorlar. Bakalım görürsek otostop deneriz artık. Girişe geldik şimdi. 4.30'a kadar açıkmış. Saat 1. Biz 11'de başladık yürüyüşe. 2 saat sürdü. İyi geldik ya yine. Bizim ilk hesapladığımız yoldan daha fazla yürüdük. Çünkü yanlış yere referans almışız. Bir referans aldığımız yerden yaklaşık bir saat falan daha fazla yürümüş olduk aslında. Az kaldı. Geldik sayılır. Şimdi geldik girişe. Giriş şu şekilde. 50 bolivianos. O da 7 dolar falan yapıyor yaklaşık. Bakalım şimdi geleceğiz. Şey varmış, daire şeklinde gezilecek bir yer varmış burada. O rotayı yapacağız. Şöyle yerin fotoğraflarını göstereyim. Şurada devasa bir kaya var. Zaten birazdan canlısını göreceğiz. Gezeceğimiz yerler aşağı yukarı böyle yani.
Yapacağımız rota şu. Biz şu an yukarıdayız, şu üst kısımda. Oradan şöyle dolaşa dolaşa daire çizip bitireceğiz. Buranın girişi şeyi de kapsıyormuş. Merkezdeki müzenin girişini de kapsıyormuş. Belki ona da gideriz sonra da. Şu an ikinci izleme noktasındayız.
Yeah, the one is still in the military service.
Samaipata'yı gösteriyor buradaki haritada.
He finishing in Yeah.
Karşıda yer alıyor orası da. Bizim geldiğimiz köye oradan yürüyerek geldik. Buradan bakınca bayağı uzak duruyor. Manzara böyle.
Yeah, maybe we will want to continue with our friends from Bolivia.
Şu an ikinci izleme noktasındayız.
They already live in Colombia.
İlkini geçtik. İlkinde bir şey yoktu, o yüzden bir şey göstermedim. Şu şekilde devam ediyoruz.
Maybe we will want to go with them to the center. Yeah. I wanted to really go to.
Bu arkeolojik yerin özelliği arkadaşlar, 4 farklı döneme tanıklık etmiş. İnka öncesi başlamış aslında. İnka öncesi başlayıp Çaneler denilen bir halk varmış burada yaşayan. Onlardan sonra işte İnkalar geliyor. Daha sonra işte Guaraniler. En sonunda İspanyollar geliyor. 4 farklı millet yaşamıştı. Millet diyorum. Değişik imparatorluk gelmiş. 3 tanesinin sadece kalıntıları var. Onları göreceğiz birazdan.
Sí, exacto. It is gold, gold. Hay autor Dorvini.
Bunlar da rehberle geziyorlar. Şurada eko yeri varmış. Bakalım bağıralım. Burası eko yeri. Az önce bağırdım, denedim. Çalışıyormuş.
Indicaré, mira, aquí voy a llamar al eco. Voy a llamar al eco. Va a contestar.
Rehber de dedi ki Antigua iletişim şekli bu dedi yani buradaki.
Yo le voy a preguntar al eco.
Önceki insanlar bağırarak.
I call. ¡Eco! Ahí está Eco. ¡Eco! Two questions, Eco. ¡Eco! ¿Quiere papaya? ¿Quiere plátano? No plátano, ¿eh?
No?
No quiere plátano.
Solo papaya, no plátano.
<laughs>
Plátano.
No quiere. No plátano.
Bu şekilde haberleşiyorlarmış. Onu da görmüş olduk. İşte rehberle gezince böyle detaylı bilgileri de alıyorsunuz. O bakımdan güzel oluyor. Tabi onun için de bütçe gerekiyor. Bizde o kadar bütçe yok maalesef. Otlanıyoruz biz de böyle görürsek. <laughs> Devam. Buranın en önemli oluşumu La Roca Tallada denilen kaya. Adı işte oyulmuş kaya olarak geçiyor. 220 metreye 65 metre, 220 metre uzunluğunda 65 metrede genişliğinde üstünde oyulmuş şekilde figürler bulunmakta. Bu figürlerde çeşitli hayvanlar var, geometrik şekiller var, kanal ve kaplar var. Yani dini ve idari merkez olarak kullanılmış zamanında burası. O yüzden önemli. Şimdi aşağıdaki yoldan daha yakına gideceğiz. Oradan üzerindeki şekilleri daha yakından görebiliyor olacağız. Şöyle genişten bir göstermek istedim. Kayanın büyüklüğünü daha rahat anlayabilmek için. Çünkü yakına gidince sadece şekiller daha odaklı gözükecek. Buradan tüm kayayı büyük şekilde görebiliyoruz. Bir de etraftaki yerleri gördüğünüz için kayanın ne kadar büyük olduğu da anlaşılabiliyor aslında. Ağaçlarda bakın papağanlar var.
Bizim kampingde de vardı böyle yemyeşil kuşlar var. Muhabbet kuşundan daha büyük, papağandan da ufak. Değişik bir kuştur, bilmiyorum. Bizim kampingde de çok fazla vardı. Şimdi geldik yakına. Bu kayanın önemli bir özelliği arkadaşlar. Dünyadaki kaya mimarisinin en büyük örneğiymiş bu. O bakımdan önemli. Bakın. Şuralarda oyulmuş yerleri görüyorsunuz. Böyle bir kayaya oymak da gerçekten ustalık istiyor. İleride farklı şeyler de var. İspanyol evi falan filan. İspanyol döneminden kalma. Onları da birazdan göreceğiz. Şimdi şuralara bakalım. Bakın burada farklı farklı şekiller varmış. Jaguar. Jaguar dediği şurası. Şurası aslında Jaguar. Önümüzdeki kısım. Şu daire var ya. Orada Jaguar varmış. Buradan öyle söylüyor. Buradan bakınca yani çok belli olmuyor. Çünkü artık o şeyler kaybolmuş yani. Yani çizimler kaybolmaya başlamış. Şurada puma var diyor mesela. Şurası o pumanın olduğu kısım. Pumanın olduğu kısım orası. Ya o dönemde yaşayan hayvanları buraya işte çizerek artık saygılarını mı gösteriyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Onun dışında ne var? İnka duvarı varmış. Şurası İnka duvarı bakın. Şurada bir duvar var. Ben elimden gösteriyorum da nereye gösteriyorum tam gözükmüyor ya. Şurası arkadaşlar. İnka duvarı denilen yer şurası. Orası da İnka döneminden kalmış. Önceki kısımlar muhtemelen bu Çane halkından kalmış olanlar. Daha sonradan işte İnkalar kendi duvarlarını örmüşler. Daha sonradan da İspanyollar burada yaşam alanı kurmuşlar. Ev vesaire yapmışlar. Çünkü İspanyol evi var. Daha sonradan buradaki yapıları İspanyollar yıkıp bizim şu anda kaldığımız yer olan Samaipata'ya yerleşmişler.
Ah, no. Como hall, eso, para poner los momias, las momias.
Si? Ha, para mumias. Burası İnkaların ritüellerini gerçekleştirdikleri bir alanmış. 1470 ile 1490 yılları arasında onlar tarafından kullanılmış yani. Yani çok fazla bir şey göremiyoruz biz de. Siz ne görüyorsanız biz de onu görüyoruz. Bakın. Yapılar hep birbirine benzer bu şekilde. Ufak bir arkeolojik alan burası. Fakat önemli yani. Birden fazla imparatorluk ve döneme tanıklık ettiği için. Yani ilk önce işte Çaneler geliyor, kayalara oyuyorlar falan. Sonra İnkalar geliyor işte duvarlarını yapıyor. Sonra İspanyollar geliyor, evlerini inşa ediyorlar. O yüzden farklı farklı dönemlerde tanıklık ettiği için önemli bir nokta burası.
Vallahi burayı kapatmışlar arkadaşlar. Normalde şurası, şu önümüzdeki gördüğümüz kısım İspanyol evi olarak geçiyor. Bakınca aslında İnkalara daha çok şey benziyor da. Burada Endülüs mimarisine ait şeyler bulunmuş. O yüzden aslında işte İspanyol evi diye kalmış adı. Yoksa şu taş yapılara baktığımızda aslında daha çok böyle İnka dönemini andırıyor. Burayı kapatmışlar maalesef, oraya gidip gösteremeyeceğim. Allah ilerisi kapalıymış arkadaşlar. O yüzden daha fazla ileriye gidemedik artık. Şuradaki yoldan devam ediyoruz şimdi. Bakalım farklı bir şey görürsem gösteririm de muhtemelen daha fazla çıkacak bir şey de yok gibi. Burası da arkadaşlar İnka döneminde ait 8 kişilik bir evi gösteren yapılar. İşte evin temelinde bulunan bazı kalıntılar işte evlerin İnka dönemine ait olduğunu gösteriyormuş. Onlar da muhtemelen müzede sergileniyordur. İşte İnka seramiği, çapalar vesaire gibi şeyler varmış. Bakın bizim Martin'den yapının nasıl bir yer ve ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi buraları görüyoruz. İleride Machu Picchu'yu falan görünce herhalde daha etkileneceğiz. Buralar ufak çünkü yani. Çok fazla 8 kişilik evden bir şey anlamıyoruz yani. Buraya yine merdiven yapıyorlar ama biz devam edebiliyoruz. Az önce o geçemediğimiz yerin altından dolaşacağız bu şekilde. O yüzden geri döndük yani. Ben bitti sanmıştım. Şimdi tekrar ileriye gidiyoruz. Yani hala gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Burada son 30 yılda zaten adam akıllı çalışma olmuş da bir şeyler çıkarmışlar. Onun öncesinde çok fazla bir şey yokmuş açıkçası. Olanlar da gördüğünüz şeyler zaten. Şu anda geldiğimiz yerde Kalanka. Kalanka İnka dilinde büyük bina anlamına geliyormuş. Burası plazası. Şurası kança dediği yer. Şurası da Kalanka. Şöyle. Orta kısım dediğimiz o açık alan plazaları. Şurası da Kalanka oluyor. Büyük bina dedikleri yer. 8 odalı bir yermiş normalde. Bayağı da güzel. Ya buradan falan bakınca bayağı güzel duruyor da işte bunun böyle gerçeğini hayal edince insan işte üstünde çatısının olduğunu falan filan. Şu an durduğumuz yerdeki çatıya bakın mesela. Muhtemelen o zamanki çatılar da bu şekildeydi az çok. Öyle hayal edince insan daha bir etkileniyor tabii. Ya bunların keşke böyle bir canlandırılmış örneği olsa yanlarında vesaire ya da müzede falan tasvir etmek açısından daha güzel olurdu ama bu şekilde de güzel. Ya şurada çizimi var. Sadece şunu gösterebilirim. Yapılar bu şekildeymiş. Aslında ki buradaki çatı yapısına benziyor. İşte yağmurdan, sudan vesaireden korumak amaçlı yaptıkları bir yapı. Yani Kalanka dedikleri hakikaten bayağı büyük ya. Buradan bakınca zaten büyük olduğu anlaşılıyor. Şunu görünce çatı yapısı vesaireyle beraber büyüklüğü çok daha iyi anlaşılıyor.
Son kısımlara gelmek üzereyiz. Bundan sonra şöyle devam edip artık daireyi tamamlayacağız. İçeriye girdik, böyle yapıların kenarına dolaşıyoruz ya. Burası çok güzel ya. Çimleri de yeni kesmişler. Tam böyle yayılmalık alan yani. Kamp yapmalık.
Comer un poco.
Si? Vamos a comer. Böyle o ağaçların tam ortasına bakın ya. Oturmalık alan yapmışlar. Burada biraz bir şeyler yiyelim. Şimdi Chincana diye bir yere geldik. Burası da ne amaçla kullanıldı aslında çok fazla bilinmemekle beraber birkaç tane varsayım var üzerinde düşünülen. Deliği birazdan göstereceğim aslında size de. Şurada yukarıdan bir göstermedim. İçine çöp var ya. Yazık ya. Ne atıyorsunuz? Baksanıza değişik değişik böcekler var. Şimdi burası ne amaçlı kullanıyormuş? Yaklaşık 16 metre derinliğindeymiş normalde burası. Pepsi şişeleri falan filan atmışlar ya. Kaçış tüneli olarak tasarlamışlar. Onun dışında işte insanları cezalandırmak için de kullanıyorlarmış. Bakın şurada bir tane insan var. Deliği yapmışlar şu şekilde. Muhtemelen herhalde bir ceza verecekleri durumunda getiriyorlardı buraya. Atıyorlardı yani deliğe diye tahmin ediyoruz. Burası göreceğimiz aslında son noktaydı bildiğim kadarıyla. Buradan sonra çıkışa devam ediyor olacağız artık. Sevdim ama ya. İlkten böyle sadece kaya varmış gibi geldi de sonradan böyle detaylı diğer yerlerde gezince hoşuma gitti. Güzel yer. Çok da pahalı sayılmaz yani, 7 dolar. Yabancıya tabii. Böyle yerlere gelince de gezip görmek lazım, ne yapalım. Her zaman geldiğimiz yerler değil sonuçta. Burası da arkadaşlar gözetleme kulesiymiş. Bakın tüm vadiye hakim. Görüyor musunuz? Tüm vadiyi buradan görebiliyorsunuz panorama şekilde. O yüzden düşman geliyor mu, kim ne yapıyor, ne ediyor buradan görebiliyorsunuz kolaylıkla. Şurada da Templo de las Cinco Hornicinas varmış. 5 Hornocinas dediği yer burası. Bakın iç kısımlara yazılar yazmışlar ya kazıyarak. Bunlar tabi geçmişe değil günümüze ait yazılar. O yüzden hoş olmamış. Benzer şey şurada da var. Orada 4 tane var. Ne olarak tam bilmiyorum. Biz bakın aşağıdaki şeyden başladık. Girişten başladık. Tepeden dolaştık. Şu karşıda izleme noktasından etrafını dönerek buranın geldik. Buradan da artık çıkacağız artık dışarıya. Tekrar girdiğimiz yere geleceğiz. Sonra da döneriz zaten artık. Şunlara baksanıza ya, neymiş bunlar anlamadım.
Salatalık desem değil, kakao desem kakaoya da benziyor aslında ama kakao meyvesine. Bilmiyorum olabilir mi? Bileniniz varsa yazın. Biz şehre döndük arkadaşlar. Tam çıkışta şey yazdı bize. Şey yazdı diyorum. Taksi vardı. Taksi dedi işte hadi gidelim falan. Ne kadar dedik? 35 Bolivianos dedi. Normalde 50. Dedik 30'a götür gidelim dedik. Tamam dedi. 30'a geldik. Kişi başı 15 Bolivianos verdik. O da 2 dolar yapıyor. Normalde 2 saat falan yürüyecektik. Döndük artık. Bu kadar yani bu videoluk. Bir sonraki videoda muhtemelen parka gideriz. Güzel bir yürüyüş olur diye tahmin ediyorum. Taksiciyle onunla konuştuk. Dedik senle gitsek sıkıntı olur mu falan filan. 360 falan götürüyormuş. 4 kişi bulsak falan da. Turla çok fazla büyük bir fark yok. Turla gidince bir de işte flora hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Ne bileyim yaşayan hayvanlar konusunda bilgi sahibi oluyorsunuz falan filan. O bakımdan rehber iyi oluyor yani. Çok büyük bir fark olmayınca da taksiyi tercih etmek çok mantıklı değil açıkçası. Muhtemelen rehberle gideceğiz gibi. Bir sonraki videoda artık görüşürüz diyeyim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao. Ciao.
Sí. Sí, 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 claro que sí.
<laughs> Ciao.
Entiendo todo el turco.
<laughs>